Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'a gerçekten pet güncellemesi sonunda geldi. Yani evcil hayvanlar sonunda geldi ve birkaç küçük değişiklik de var. Bunları size göstereceğim. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü videolarımı biliyorsunuz çok emek veriyorum. Bu tarz şeyleri hızlı bir şekilde ve detaylı bir şekilde sizlere yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunları yaparsınız gerçekten çok çok mutlu olurum. Şimdi bu aralar fark ettiyseniz arkadaşlar Brookhaven'a zaten bol bol güncelleme gelmeye başladı. Geçen hafta da geldi, şimdi de geldi. Yani sanırım arkadaşlar Wolfpack, yani Brookhaven oyununun yapımcısı artık Brookhaven'a düzenli bir şekilde bakmaya başlıyor. Gizli şeyler vesaire de eklenmeye başladı zaten oyuna, biliyorsunuz. Önceki videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Umarım arkadaşlar oyun yine eskisi gibi bol bol güncelleme almaya ve gizli şeyler almaya devam eder arkadaşlar. Çünkü onları çözmek gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar petler evet gerçekten sonunda geldi. Nasıl geldi? İlk öncelikle tabii ki hepinizin merak ettiği şey, onu göstererek sizlere başlayayım ama bir saniye. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben zaten bununla alakalı bir video yapmıştım ve şu anda gerçekten bizim sayemizde petler oyuna eklendi diyebilirim. Peki neden diyeceksiniz? Şöyle göstereyim. Bakın kanalıma geldiğinizde burada arkadaşlar Brookhaven'a petler sonunda geldi diye bir video çektim ve gerçekten arkadaşlar petleri almayla alakalı bir yöntem göstermiştim sizlere. Ama bunu kullanmak için arkadaşlar eğer videoyu izlediyseniz bakın gördüğünüz gibi bu şekilde alabiliyorduk. Bunu kullanmak için arkadaşlar bizim Robux'a ihtiyacımız vardı. Parayla almamız gerekiyordu yani. Bedavaya alamıyorduk. Ve arkadaşlar şu anda bunlar oyuna, bakın o videoda gösterdiğim şeylerin aynısı oyuna eklendi ve gerçekten Brookhaven'da artık bedava alabildiğiniz petler, yani evcil hayvanlar var. Yani arkadaşlar sonunda Brookhaven bizim laflarımızı dinleyip oyuna evcil hayvanları ekledi. Yani animasyonlu ve güzel bir şekilde eklemedi maalesef. Çok da böyle bizim istediğimiz gibi yapmadılar ama yine de arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim, avatar menüsüne geldiğimizde arkadaşlar burada şuradaki kediye bastığımızda zaten bunlar vardı arkadaşlar. Artık aşağı indiğimizde bakın aşağıya indiğimizde burada yeni şeyler göreceğiz gördüğünüz gibi. Bakın burada en aşağıda artık buraya kadar yeni şeyler eklendi. Örneğin arkadaşlar buradan istediğinizi alıp, örneğin ben bu köpeği seçtim. Bu köpeği alıp bu şekilde arkadaşlar artık petleriniz olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten yani gerçekten artık hepiniz Brookhaven'da pet alabileceksiniz. Gerçekten çok iyi arkadaşlar, şuna bakın. Fakat bunun şöyle bir sorunu var. Zaten ben bunu göstermiştim. Bakın yürüyünce gerçekten kötü gözüküyor arkadaşlar bu petler. Böyle yerin altına falan giriyor. O yüzden size tavsiyem şuradan gelip şuna tıklayıp arkadaşlar, pardon buna tıklayıp buradan gelip arkadaşlar şuradan şunu seçmek ve buna gelip tekrardan bunu seçmek. Bir de buna gelin bunu seçin arkadaşlar. Ondan sonra bakın gördüğünüz gibi daha normal gözükecek. Gördüğünüz gibi böyle yürüyorsunuz. Sizin animasyonunuz değişiyor ve petiniz de arkadaşlar yerin altına girmiyor. Bu şekilde hızlı koşarsanız bile arkadaşlar bu şekilde yerin altına girmiyor ve çok daha güzel gözüküyor. Bu şekilde sanki hayvanınızı yürüyüşe çıkarmış gibi gösterebilirsiniz. Başka neler var onlara da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şeyler geldi. Sonunda Brookhaven laflarımızı dinledi ve petlerimizi ekledi. Bakın mesela kediyi deneyelim bir de arkadaşlar. Şöyle kediyi niye seçemiyorum? Ha, bunu alalım, bu da olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar beyaz bir kedi var. Gördüğünüz gibi yürüyorum ve petim de benimle birlikte geliyor. Gerçekten şu anda evcil hayvanlarımız var. Bedava bir şekilde alabiliyoruz. Zaten o videomda dediğim gibi göstermiştim ben bunları ama demiştim ki Robux lazım demiştim. Gerçek Roblox'tan satın almanız gerekiyor demiştim. Sonra oyunda kullanmanız gerekiyor demiştim. Şu anda arkadaşlar bildiğiniz buraya eklendi. Yani buradan Robux'suz bedava bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle de kilolu bir kedi var mesela. Bu neymiş?
Ha, bakın arkadaşlar kilolu kedi, bu da bayağı iyiymiş, bu çok komikmiş. Mesela şurada bir tane beyaz bir köpek var, bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bak bunu çok sevdim. Bence hepinizin favorisi budur. Benim favorim bu değil aslında. Benim favorim arkadaşlar şu. Ben bunu çok beğendim gerçekten. Bu çok çirkin, böyle garip bir tipi var bunun. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi artık Brookhaven'da petler alınabiliyor. Hepiniz bedava bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok mutlu oldum. Sizin de mutlu olduğunuza eminim. Animasyonumuzu bir düzeltelim arkadaşlar. Bir saniye. Şuradan animasyonumuzu bir düzeltelim. Hangisiydi bizimki? Bu muydu? Aynen buydu. Bu olması lazım. Animasyonumuzu düzeltince de gördüğünüz gibi bu şekilde birazcık yerin altına giriyor ama yine de kötü durmuyor yani. Ama benim tavsiyem az önce gösterdiğim gibi animasyonumuzu ayarlayın. Onun dışında bu güncellemede başka ne geldi arkadaşlar petler dışında? Şu petimizi bir çıkaralım hemen, ondan sonra göstereyim. Hazır arkadaşlar avatar menüsündeyken şöyle bir şey eklendi oyuna. Zaten arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karakterleri kaydedebildiğimiz yeni bir yer vardı hatırlarsanız. Mesela buna tıkladığımda ben buradan karakterimi mesela böyle değiştirebiliyordum. Böyle değiştirebiliyordum arkadaşlar. Ya da mesela buradan gelip bu şekilde karakterimi değiştirebiliyordum arkadaşlar. Olay bu şekilde. Zaten ben bunu sizlere göstermiştim. Ve arkadaşlar daha sonra buna iki kere tıkladığımızda burada 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye başka şeyler de eklenmişti. Yani eskiden sınırlıydı, sadece 6 tane vardı. Ondan sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12 eklendi. Sonra arkadaşlar adamlar bıkmamış, demiş lan bu da yetmez demiş. Sonra bir kere daha iki kere tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde 14, 15, 16, 17, 18, 19 diye devam ediyor. Yine arkadaşlar buraya 6 tane daha eklemişler. Yani 6 tane daha karakter kaydedebilmeniz için yer var arkadaşlar. Bu şekilde karakterlerinizi ayarladıktan sonra örneğin şöyle bir rastgele bir karakter yapayım ben. Şöyle geleyim işte bir de kıyafet seçeyim şuradan, hop rastgele bir tane seçtim. Lan hayır bu olmaz. Mesela geldim böyle bir karakter yaptım. Şöyle bir işte bunların hepsini doldurdum diye düşünün. Tıkladım arkadaşlar iki kere, en üsttekine tıklamanız gerekiyor bu arada. Sonra geldim buraya mesela pijama diye kaydettim arkadaşlar. Hop şuna bastım ve kaydettim. Buraya da arkadaşlar artık yeni karakterlerinizi kaydedebilirsiniz yani, olay bu. Ama arkadaşlar size daha komik bir şey göstereceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Sonra 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye gidiyor. Bakın iyi dikkat edin buna çünkü birkaç hafta sonra bunu düzeltirler büyük ihtimal arkadaşlar. Şimdiden benden görmüş olun. Bakın 10, 11, 12 diye gitti. Sonra 12'den bir anda 14'e atlıyor arkadaşlar. 13'ü koymayı unutmuşlar adamlar. Ya da arkadaşlar bunun bir olayı var bilmiyorum. Bakın 13 burada yok gördüğünüz gibi. 14, 15, 16, 17, 18, 19 oluyor. Bakın tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sonra 13 yok. 14, 15, 16, 17, 18, 19 yapmışlar. Yani normalde 18'de bitmesi gerekiyordu. Şurada da 13 olması gerekiyordu. Adamlar bildiğiniz yanlış yapmış arkadaşlar yani. Çok komik. Ben gerçekten bunu görünce bayağı bir güldüm. Şaşırdım arkadaşlar. Siz de yani şu an şaşırmışsınızdır büyük ihtimal. Brookhaven'ın, koskoca Brookhaven'ın böyle bir hata yapması gerçekten komik. Belki de hata değildir. Belki de bir olayı vardır. Belki de bir şifre, mesaj, ipucu falandır bilmiyorum. Ama bence direkt dümdüz bir hata arkadaşlar. Unuttukları bir şey. Bunu da çoğunuz, hatta hiçbiriniz büyük ihtimal fark etmemişsinizdir. Fark edenler yorumlara yazabilir. Benden de size bir tavsiye olsun. Arkadaşlarınıza söylerseniz yani derler oha lan nereden buldum bunu falan derler yani. Sizden bana sizden bir tavsiye, pardon tam tersi. Sizden bana neyse arkadaşlar anladınız siz. Tamamdır. Şimdi karakterimizi düzeltelim arkadaşlar. Başka oyuna ne eklendi arkadaşlar? Şuraya bastığımızda zaten gözünüze çarpacak. Buradaki 3 araç değiştirildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Scooter'ımız, kaykayımız ve hoverboard'umuz değiştirildi. Onun dışında arkadaşlar burada bir tane küçük bisiklet vardı hatırlarsanız. Çocuk bisikleti vardı. O oyundan kaldırıldı. Nedenini de şimdi açıklayacağım. İlk öncelikle şunlara bakalım arkadaşlar. Scooter'ımız gördüğünüz gibi değiştirildi ve şuna bir bakın. Gerçekten çok güzel gözüken, çok daha modern ve çok daha iyi bir scooter'ımız var artık. Şuna bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Şu scooter'a bakın. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Turuncu muruncu aşırı sevdim ben. Keşke rengini de değiştirebilseydik ama gerçekten yerinde ve güzel bir güncelleme olmuş. Scooter arkadaşlar gerçekten çok eski ve kötü gözüküyordu. Şu anda çok daha iyi gözüküyor. Şurada da gördüğünüz gibi Brookhaven yazıyor. Ters olduğu için okuyamazsınız ama şurada da Brookhaven yazıyor arkadaşlar. Ben çok sevdim. Sonra arkadaşlar kaykayımıza baktığımızda kaykayımız da arkadaşlar daha 3 boyutlu duruyor artık. Eskiden böyle dümdüzdü, saçma sapan duruyordu. Artık tekerleri, yapısı falan, tahtası falan her şey daha böyle düzgün duruyor. 3 boyutlu duruyor arkadaşlar. Ben çok sevdim gerçekten kaykayı. Onun dışında buradaki hoverboard'umuz bayağı bir değişmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde hoverboard'un önünde bir ışık var artık. Şöyle hoverboard'un şurada bir tane tutamaç gibi bir şey var. Bacağı koymak için bakın şu araya bacağınızı koyuyorsunuz. Tekerleri vesaire böyle olmuş. Bunu da ben gerçekten bayağı bir sevdim. Onun dışında arkadaşlar peki bu küçük bisiklet niye kaldırdı? Onun da sebebini hemen açıklayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bu bisikletlere binebiliyorum. Gördüğünüz gibi normal bu bisikletler. Hiçbir fark yok bunlarda. Bunlar zaten güzel çünkü. Şimdi arkadaşlar eskiden hatırlarsanız boyunuzu küçülttüğünüzde bakın şuradan boyunuz küçük olduğunda arkadaşlar, boyunuz küçük olduğunda ve bisiklete veya kaykaya falan bindiğinizde kaykay böyle dev gibi oluyordu, siz küçücük oluyordunuz ve çok saçma komik gözüküyordu. Şu anda arkadaşlar bunu düzelttiler ve bu yüzden de küçük bisikleti kaldırdılar. Bakın gördüğünüz gibi bisiklete bindiğimde artık bisiklet de benimle birlikte küçülüyor. Gördüğünüz gibi artık mantıklı olan bir karar almışlar ve böyle yapmışlar. Bisiklet de benimle birlikte küçülüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde küçük bir şekilde bisikletleri kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da arkadaşlar artık böyle, bunları da bu şekilde küçükken arkadaşlar boyunuza göre ayarlanıyor artık. Otomatik olarak ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi kaykay dev gibi durmuyor yani, ya da buradaki hoverboard dev gibi durmuyor arkadaşlar. Direkt olarak sizin boyunuza uygun olarak geliyor. Mesela biraz daha büyüteyim kendimi arkadaşlar. Şöyle bisiklete bineyim. Gördüğünüz gibi bisiklet de büyüdü yani. Hatta nasıl örnek verebilirim size arkadaşlar? Şöyle bisiklete bineyim mesela. Bisiklete bindiğimde arkadaşlar şu siyah kısmı bakın. Şu siyah kısmı tam olarak buraya denk geliyor şu anda. Şurası bakın tam buraya denk geliyor. Şöyle boyumu küçülteyim arkadaşlar. Hop küçülttüm mesela. Şu an yine çok fark etmeyecek ama. Aa, bakın arkadaşlar bu sefer siyah kısmı gördüğünüz gibi burada. Bakın hani farkı anladınız zaten. Bayağı bir küçüldü arkadaşlar. Bu şekilde artık boyumuzla birlikte küçük araçlarda küçülüyor arkadaşlar. Fakat motor vesaire bunlar attır işte şu arabalardır falan, bunlar hala küçülmüyor. Bunlar hala büyük kalıyor, haberiniz olsun. Bu böyle arkadaşlar. Onun dışında son olarak bir de arkadaşlar envantere geldiğimizde şuradaki props kısmına yeni bir şeyler eklendi. Sanırım arkadaşlar bir bakalım şöyle hangisiydi ya, hangisi? Ha, şu olması lazım. Tamam, galiba buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu eklendi. Böyle yemek şey gibi bir şey bu, sofra gibi bir şey, ne diyeyim. Tabak mabak var arkadaşlar bu şekilde. Bir kere tıkladığımızda böyle bıçak şey oluyor. Bu şekilde yemek için bir şey eklendi.
Yani sanırım yeni eklenen şey bu. Ben çok kullanmıyorum bunu. O yüzden emin değilim. Ama budur herhalde arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam yorumlara yazın. Bu olması lazım yeni eklenen şeyin. Bir de arkadaşlar şuradaki bu ışığa bir renk eklenmiş galiba. Şu aynen bakın bu ışığa da şöyle tıkladığımızda artık ışığın rengi değişiyor. Gördüğünüz gibi yeşil ışık saçıyor. Bu şekilde tıkladığımda bir kere daha mavi ışık saçıyor arkadaşlar. Bir kere daha tıkladığımda kırmızı ışık saçıyor. Bir kere daha pembe, bir kere daha beyaza döndü arkadaşlar böyle. Bu şekilde arkadaşlar bunu spamlayarak böyle parti ışığı gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle baya güzel bir şey olmuş. Bilmiyorum, buna da farklı ışıklar koymaları bence hoş olmuş. Yani gerekli bir güncellemeydi. Tatlı olmuş arkadaşlar, sevdim. Siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu güncelleme boş bir güncelleme mi yoksa faydalı küçük bir güncelleme mi? Ben faydalı küçük mini bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Çok büyük inanılmaz bir güncelleme değil ama gerçekten iyi. Bundan önceki güncelleme zaten çok iyiydi. Adamlar arda arda böyle bir sürü güzel güncelleme yapamaz arkadaşlar. O yüzden böyle küçük bir güncelleme getirmek istemişlerdir diye düşünüyorum. Ve bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve daha sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.